Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere kuantum bilgisayarlar nasıl çalışır konusu hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Geleceğin bilgi işlem teknolojisi kuantum bilgisayarları henüz geliştirilme aşamasında olsalar da teknik zorlukların zamanla onarılacağını öngörülüyor. Geleceğin önemli bir bilgi işlem aracı olması beklenen bu cihazlar, her geçen gün gelişen teknolojinin bizlere sunduğu eşsiz cihazlar olma yolunda ilerliyor. Kuantum bilgisayarı hakkında tüm bilgiyi öğrenerek, geleceğin teknolojisini şimdiden hayal edebilirsiniz. Sizler için kuantum bilgisayarı hakkındaki henüz elde edilen tüm bilgileri araştırdık. Kuantum bilgisayarı hakkındaki tüm bilgileri bu videomuzda bulabilirsiniz. Kuantum bilgisayarı nedir? Kuantum bilgisayarlar, şu an için çalışmalar devam etse de geleceğin teknoloji harikalarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Tam olarak geliştirildiğinde, dünyanın seyrini değiştirecek büyük bir teknolojik gelişme olacağını söyleyebiliriz. Sıradan bir bilgisayar ile kıyasladığımızda çok daha yüksek verimli işlem gücüne sahip olan bu bilgisayarlar, bit birimleri yerine kubit adı verilen birimler ile bilgi depoluyorlar. Bu sayede sıradan bilgisayarlar ile kıyaslanamayacak derecede hızlı olduklarını görüyoruz. Geliştirildiğinde bir teknoloji öncüsü olması muhtemel olan kuantum bilgisayarlar, özellikle bilim insanlarının çalışmalarında en büyük yardımcılardan biri olabilir. Bu sayede çalışmalar, geleceğin yeni buluşları için inanılmaz kuvvetli bir köprü olma yolunda ilerliyor. Kuantum bilgisayarı nasıl çalışıyor? Kuantum bilgisayarı, geleneksel bilgisayarlardan farklı olarak, kuantum mekaniğini temel alan bilgisayarlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu bilgisayarlar kubit adı verilen kuantum fiziksel kavramını kullanıyorlar. Günümüzdeki klasik bilgisayarların 0 ve 1 olarak ifade edilen bitler ile çalıştığını biliyoruz. Kuantum bilgisayarları ise 0 ve 1 olabilen kubitleri kullanarak hesaplamaları klasik bilgisayarlara oranla daha hızlı şekilde yapabiliyor. Kuantum fiziği hakkında bilgi sahibi değilseyseniz, sizlere şu şekilde bir açıklama yapabiliriz. Kuantum fiziğinde bir atom altı parçacığı, bir elektron ya da bir foton aynı anda iki farklı yerde bulunabilir. Bu olaya superposition diyoruz.
Bu sayede bir kuantum biti ya da kubit, aynı anda hem bir i hem de sıfırı saklayabiliyor. Sonucunda ise 2 kubitlik veri, bir seferde 4 değeri içeriyor. Kubit sayısının artması ise gücü de katlanarak artırıyor. Sonucunda ise bilgisayarda mükemmel bir hız gözlemleniyor. İnsanoğlu kuantum bilgisayara neden ihtiyaç duyacak? 40 yıldan uzun süredir bilgisayarların gelişimi yalnızca bilgisayarların parçalarını küçültmekle ilgiliydi. Ancak bu durumun fiziksel sınırları olduğunu söyleyebiliriz. Transistörler fazla küçüldüğünde güvenilir çalışmamaya başlıyor. Tam da bu yüzden Google ya da IBM gibi büyük teknoloji şirketlerinin kuantum bilgisayarları ile ilgili yoğun araştırmalar yaptığını görüyoruz. Bunların yanı sıra NASA ve Avrupa Birliği de bu konuda araştırma yapan birçok şirket arasında yer alıyor. Belirli problemleri çözmek için paralel hesaplama yetenekleriyle özel olarak tasarlanan bu algoritma, çok daha üst düzey bir bilgisayarı gözler önüne seriyor. Basitçe anlatmamız gerekirse, kuantum bilgisayarların, karmaşık matematiksel problemler ve kriptografik işlemler ya da kimyasal tepkimeler gibi konularda daha etkin modelleme özelliğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Kuantum bilgisayarın tarihçesi. Kuantum bilgisayarlarının tarihi için çok geriye gitmemize gerek yoktur. İlk kuantum bilgisayarı 1981 yılında Argonne Ulusal Laboratuvarı'ndaki fizikçi olan Paul Benioff tarafından teorize ediliyor. IBM'de bir fizikçi olarak görev yapan Paul Benioff, kuantum mekaniğinin bilgisayara nasıl uygulanabileceğini gösteren bir makale yayınlamıştı. Bu teorinin, kuantum bilgisayarlarının araştırılması ve geliştirilmesinde çok büyük rol oynadığını söyleyebiliriz. Teorinin ismi ise kuantum Turing makine olarak karşımıza çıkıyor. Klasik Turing makinelerinin kuantum mekaniği prensibine girerek nasıl genişletebileceğini anlatıyor. Kuantum bilgisayarının avantajları nelerdir? Kuantum bilgisayarının geleceğin teknolojisi olduğunu ve henüz tam olarak tamamlanmış bir bilgisayar olmadığını artık biliyoruz. Bu bilgisayar sayesinde birçok buluş ve teknolojik gelişim yaşanabilir. Bu durum hem tıbbi hem de teknolojik anlamda karşımıza çıkabilir. Bilgisayarın potansiyel avantajlarını ise sizlere şu şekilde sıralayabiliriz. Kuantum bilgisayarları öncelikle bilim insanları için mucizevi bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. Deneyler ve çalışmalar yapılarak birçok buluşa kapı açılacağını söyleyebiliriz. Sağlık sektörü, yeni ilaçlar ve genetik tıbbi hedefler konusunda kuantum hesaplamayı kullanabilir, DNA araştırmalarında da birçok olumlu sonuca erişim sağlanabilir.
Uzmanlar, kuantum simülasyonu yoluyla Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşmasına yardımcı olabileceğini söylüyor. Örneğin, karbonmonoksit ve hidrojen gibi faydalı gazların üretiminde, kuantum bilgisayarlarının, verimli karbondioksit geri dönüşümünün sağlayacağı yeni bir karbondioksit katalizörlerinin keşfinin hızlandırabileceği düşünülüyor. Kuantum bilgisayarı için çalışma yürüten firmalar. Kuantum bilgisayarı için dünyanın önde gelen firmalarının çalışma yürüttüğünü ve büyük yatırım yaptığını görüyoruz. Başta IBM ve Google olmak üzere, Device Systems, Alibaba, Nokia, Intel, Airbus, HP, Toshiba, Raytheon, Lockheed Martin, Rigetti, Biogen, Volkswagen, Mitsubishi, SK Telecom, NEC ve Amgen gibi birçok şirket bu konuda çalışmalarına devam ediyor. Henüz net olarak açıklanan bir teknoloji olmasa da geleceğin teknolojisine herkesin yatırım yaptığını ve her geçen gün yeni çalışmalar yürüttüğünü söyleyebiliriz. Bugünkü videomuzda sizlere kuantum bilgisayarlar nasıl çalışır konusu hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.